Kanal 68 Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. Aksaray Hürriyet Mahallesi Sağlık Köyü yolunda bir otomobil kum yığınına çarptı. Aracın sürücüsü hayatını kaybederken 3 kişi de yaralandı. Aksaray'da otomobilin kum yığınına çarpması sonucu meydana gelen trafik kazasında bir kişi öldü, biri çocuk, 3 kişi de yaralandı. Kaza Hürriyet Mahallesi Sağlıkköy yolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Sağlıkköy'ünden Aksaray istikametine seyreden Süleyman Dokuyucu idaresindeki 68 EE 115 plakalı otomobil yol yapım çalışması nedeniyle yolun kenarında bulunan kum yığınını fark etmeyerek kum yığınına çarptı. Şiddetli çarpmanın etkisiyle otomobil sürücüsü olay yerinde hayatını kaybederken otomobilde yolcu olarak bulunan Serpil Nisan, Asya Dokuyucu, Serfinaz Dokuyucu yaralandı. Haber verilmesi üzerine olay yerine gelen 112 acil yardım ekipleri yaralıları Aksaray Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırırken durumlarının ağır olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Türkiye'nin ikinci büyük gölü olan doğa harikası Tuz Gölü şimdilerde yavru flamingoları ağırlıyor. Her yıl binlerce yerli ve yabancı turistin ziyaret ettiği ve yüz ölçümü bakımından Türkiye'nin ikinci büyük ve en sığ gölü olan Tuz Gölü şimdilerde yavru flamingoları ağırlıyor. Dünyada flamingoların kuluçkaya yattığı en önemli sulak alanlar arasında bulunan Tuz Gölü'nde kuluçkadan çıkan on binlerce yavru flamingo gölde görsel şölen oluşturuyor. Türkiye'nin tuz ihtiyacının %40'ını karşılayan doğa harikası Tuz Gölü, flamingoların da kuluçka için uğrak yeri. Yaşam alanlarını oluşturmak için tuzlu ve sulak alanları tercih eden flamingolar kuluçkalama dönemini de bu tür alanlarda gerçekleştiriyor. İç Anadolu bölgesinde Ankara, Aksaray ve Konya il sınırları içerisinde yer alan Tuz Gölü'nde her yıl on binlerce flamingo gelirken flamingolar gölde beslenerek burada kuluçkaya yatıyor. Üreme alanında çok seçici olan flamingolar özellikle Aksaray'ın Eskil ilçesi sınırlarında yer alan Tuz Gölü'nün güneyini tercih ediyor. Kuluçkadan çıkan binlerce flamingo yavrusu Tuz Gölü'nde beslenerek bölgede renkli görüntüler oluşturuyor.
Gün batımıyla da eşsiz bir görsel şölen oluşturan Tuz Gölü, ayak hastalıklarına iyi geldiği gerekçesiyle her yıl binlerce yerli ve yabancı ziyaretçiye ev sahipliği yapıyor. Pandemi tedbirleri kapsamında düğün sezonunun da 1 Temmuz itibariyle açılmasıyla birlikte fotoğrafçılık sektörü de kendini 1 Temmuz'a hazırlıyor. Pandemi tedbirleri kapsamında 1 Temmuz'a kadar ertelenen düğünler nedeniyle fotoğrafçılık sektörü de kendini 1 Temmuz sonrasına hazırlıyor. Aksaray'ın Eskil ilçesinde fotoğrafçılık yapan Özkan Öz de bu hazırlık kapsamında müşterilerinin mutlu günlerini ölümsüzleştirmek için dış çekim alanı oluşturdu. Kanal 68 Televizyonu Eskil muhabiri Kadir Altan'a açıklamalarda bulunan Özkan Öz, 27 yıldır Eskil ilçesinde fotoğrafçılık yaptığını belirterek müşterilerimizin dış çekim alanı hakkında yoğun talepleri oluyordu. Biz de onların istekleri doğrultusunda bu alanı hazırladık diyerek bazı vatandaşların şimdiden sosyal medya profil fotoğrafı yapmak için bile bu alanı ziyaret ettiklerini söyledi. Aksaray'ın Eskil ilçesinde belediyenin yol yapım çalışmaları devam ediyor. Yüz ölçümü bakımından Türkiye'nin en büyük ilçelerinden biri olan Aksaray'ın Eskil ilçesinde belediyenin yol yapım ve genişletme çalışmaları devam ediyor. Göreve geldiği günden beri Eskil ilçesini hizmetleriyle şantiye alanına çeviren Başkan Belgemen yol yapım çalışmalarını yerinde inceledi. 1999 yılı belediye başkanlığı döneminde Eskil Belediyesi asfalt şantiyesini kurduklarını belirten Belgemen, Bolca Mahmut bölgesinde vatandaşların yoğun olarak kullandıkları 25 kilometrelik bir yol yapım çalışması başlattıklarını söyledi. Aydınlık Mahallesi Muhtarı Nedim Bey Koyucu ise vatandaşların ihtiyaçları konusundaki taleplerini Eskil Belediyesi'nin yerinde ve zamanında karşıladığını ifade ederek memnuniyetini dile getirdi.
Bu ilçemizin asfalt şantiyesini ben 1999 yılında kurmuştum. Şimdi meyvelerini alıyoruz Allah'ın izniyle. Bu ana yollara bugüne kadar pek önem verilmemiş. Ana yollar gelişi güzel yapılmış. Her taraf bozuk bir vaziyetteydi. Bu Bozca Mahmut yolundan bu taraftan bu sene 25 kilometreye yakın bir asfalt yapıyoruz Allah nasip ederse.
Bu da bize maliyeti bir kilometresi 100 milyonu geçiyor. Eski parayla 100 milyarı geçiyor kilometresi. Buradan vatandaşlar buradan sebeplenecek, gidip gelecek. Herkes bir laflar ediyordu. İşte yollarımız bozuk, arabaların dingili bozuldu, ön düzeni bozuldu derken şimdi yollar bütün yapıldı. Buna da herkesin dikkat etmesi gerekir. Öncelikle yollara su bırakılmaması lazım. Biz bunu ceza işlemlere başladık. Hiç kimsenin gözünün yaşına bakmayacağız. Yolu sulayandan mutlaka karşılığını alacağız. Hiç kimse bu şekilde yolumuzu sulamasın. Bak bu zor günlerde koronavirüs şeyinde biz büyük bir iş başarıyoruz. Ne demek 25 kilometre yol sadece bu taraftan, bir de öbür tarafa geçeceğiz. En aşağı 20 kilometrede oraya, senede 45 kilometre biz yol yapıyoruz. Bu da ne demek? 5 trilyonu geçiyor yılda. Allah izin verirse. Buna herkesin yola da, suya da, yolunu bu araçlarla giderken kazılmasına herkesin dikkat etmesi lazım. Bunların hepsi vatandaş için, sizler için. Buraları Allah izin verirse hep birlikte koruyacağız. Allah'ın izniyle 2 sene içerisinde bütün yollarımız bitmiş olacak Allah nasip ederse. Herkes güzel güzel gidip gelecek. Hala bir düşüncelerim de var. 1-2 sene sonra sıcak asfalta geçmeyi düşünüyorum Allah nasip ederse. Ona kesin söz vermiyorum. Fakat düşüncemin içinde sıcak asfalt da var. Eskile gereken hizmet yapılacak Allah'ın izniyle. Şu belediyeler zor günler geçiriyor koronavirüsten dolayı. Ödenekler az geliyor ama biz bunu bahane etmeyeceğiz. Çalışmamıza devam edeceğiz. Bizim bu sene en az en az 20-25 trilyon eski parayla yatırımımız var. Bir sürü yayla merkezimizde 8-10 tane inşaatımız var Allah nasip ederse. En güzel şekilde bu ilçemize, ha buradan vah diyen olur, töh diyen olur, bizi sevmeyen olur ama biz Allah için, memleket için, millet için hizmetimizi yapacağız. Herkese de yaranmak zorunda değiliz. Biz Allah için yapalım, adaletli, hukuklu şekilde milletimiz ister takdir eder, ister etmez. Bunu beğenmeyen de olacaktır. Beğenmeyen beğenmesin, hiç önemli değil. Biz Allah için doğru bildiğimizi yaptıktan sonra gerisi teferruat Allah izin verirse. Bazen duyuyoruz işte vatandaşlardan şeyden işte şura şöyle olmasaydı, bura böyle olmasaydı. Biz Allah için hiçbir vatandaşa haksız, hukuksuz, adaletsiz iş yapmayacağız arkadaş. Bunu böyle bilsinler. İstersen zararımız olsun. Ama Cenab-ı Allah bunu görecek, bilecek.
İleride halk da takdir edecek, Cenab-ı Allah zaten takdir ediyor, bize yardımcı oluyor Allah'ın izniyle. Yoktan bir şeyler veriyor bize, yapıyoruz. Buna binlerce şükür olsun. Bütün halkımızı seviyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz. Yollarımızı, hizmetlerimizi korusunlar, belediyemizi korusunlar. Biz onların yanındayız Allah nasip ederse. Hepinize saygılar sunarım. Sağ olun.
Belediye meclis üyelerine, sayın belediye personeline Aydınlık Mahallesi adına teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımız taleplerimizi geriye çevirmez için bir kez daha teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımızdan ne talepte bulunduysak bugüne kadar hep ihtiyaçlarımızı giderdi, gidermeye de devam ediyor. Onun için Sayın Başkanımıza zaten seçilmeden bu güveni duyduk, hala da güven duymaya devam ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Herkese saygılar sunuyorum.
Nüfusunun %80'inin tarım ve hayvancılıkla geçimini sağladığı Aksaray'da küçükbaş hayvan sayısı 12 yılda %500 artış gösterdi. Tarım ve hayvancılık sektöründe ülke genelinde kalite ve üretimde ön sıralarda yer alan ve nüfusun %80'inin tarım ve hayvancılıktan geçimini sağladığı Aksaray'da küçükbaş hayvan sayısı her geçen yıl hızla artarak gelişiyor. Devletin verdiği destekler ve kolaylıklar ile gözde bir sektör haline gelen hayvancılık sektörüne ilginin artmasıyla hayvan sayısında da artış sağlanıyor. Aksaray Damızlık Koyun ve Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Mahmut Aktürk, küçükbaş hayvan sayısının arttığını ve sektöre de ilginin arttığını belirterek son dönemde gerçekten hem ilimizde hem ülkemizde küçükbaş hayvan sayımız artıyor. Hem işletme sayımız hem işletmedeki hayvan sayımız artıyor. Vatandaşımızın küçükbaş hayvancılığa karşı ciddi anlamda bir rağbeti var. Herkes küçükbaş hayvancılığa girmeye çalışıyor. Zaten hükümetimizin de hayvancılık için çok ciddi teşvikleri var. Sıfır faizli krediler, mandıra yapımına hibeler, hayvan alımına hibeler, hayvan alımına faizsiz krediler ve ödemelerde kolaylıklar çok ciddi anlamda finansman desteği sağlıyor. Bu da tabii ki ilgi çekiyor. Biz hayvan sayılarının artmasını istiyoruz dedi.
Son dönemde gerçekten hem ilimizde hem ülkemizde küçükbaş hayvan sayısı artıyor. Hem işletme sayılarımız artıyor hem işletmedeki hayvan sayılarımız artıyor. Vatandaşımızın küçükbaş hayvancılığa karşı çok ciddi bir anlamda rağbeti var. Herkes küçükbaş hayvancılığa girmeye çalışıyor. Zaten hükümetimizin de hayvancılık için çok ciddi teşvikleri var. Sıfır faizli krediler, mandıra yapımına hibeler, hayvan alımına hibeler, hayvan alımına faizsiz krediler, ödemede kolaylıklar çok ciddi anlamda finansman desteği sağlıyor. Bu da tabii ki ilgi çekiyor. Biz hayvan sayılarının artmasını istiyoruz. 2008 yılında ilimizde 80 bin civarında anaç hayvanımız kalmıştı. O 2008'de ciddi bir kriz yaşandı. Hem kuraklık hem hayvanların para etmemesi sebebiyle işletmeler kapatıldı ama 2008 yılında bugüne kadar 450 bin civarında anaç kadroya ulaştık. Hayvan sayımız her yıl düzenli olarak artış gösteriyor. Hem işletme sayımız artıyor hem işletme kapasitemiz artıyor. Üretici bu işten para kazanıyor. Para kazandığı sürece de hayvan sayısını da Artıracak, verimi de artıracak, üretimi de artıracak, her şey çok güzel olacak diye düşünüyoruz. %500 civarında hayvan sahibinde bir artış söz konusu. 80 bin liradan 450 bin lira, 500 bin lira geldiğimizi düşünürsek %500 civarında bir anaç kadroda artış var. Normalde şu anda ilimizde 1 milyon civarında küçükbaş hayvanımız var. 450 bini anaç olmak üzere bunların yavrularıyla birlikte 900 bin, 1 milyon civarına ulaşıyoruz. Hayvanlar erkekleri kesiliyor, dişiler damızlığa bırakılıyor bir kısmı. Tekrar eski işte 450-500 bin sayıya dönüyor. Önümüzdeki bahar döneminde tekrar hayvanlarımız yavrulayacak. Yine 901 milyon civarlara çıkacak. Yani bu sistem, bu çark bu şekilde devam ediyor.
Aksaray'da meydana gelen dolu yağışı ekili alan ve bahçelere büyük zarar verdi. Aksaray'da hafta sonu başlayan sağanak Güzelyurt ilçesi Eskil ve Ihlara beldesinde yerini doluya bıraktı. Dolu yağışı sonrası ilk belirlemelere göre arpa, buğday, çerezlik kabak ve fasulye ekili 8.000 dekar alanda zarar meydana geldi. Merkeze bağlı Büyükpörnek, Alayhan, Karakova, Yalman, Yenipınar köyleri ile Gülağaç ilçemize bağlı Süleymanhöyüğü ve Camiliören köylerinde ani dolu yağışı sonrası ekili arazide büyük dolu zararı oluştu. Güzelyurt ilçemize bağlı Ihlara beldesi ve Ilısu köyünde oluşan dolu zararının ardından İl Tarım ve Orman Müdürü Bülent Saklav, AK Parti İl Başkanı Hüseyin Altınsoy, Ihlara Belediye Başkanı Ahmet Dinç, İl Genel Meclis Üyeleri Veysel Yıldız, Hayrullah Balkır, Güzelyurt İlçe Başkanı Murat Günalp, Sağlık Sen Başkanı Rıfat Kaya, muhtarlarımız ve çiftçilerimizle birlikte tespit edip doludan dolayı ekili arazileri zarar gören çiftçilere geçmiş olsun dileğinde bulunuldu. Yarın zarar tespit çalışmalarının başlayacağı ifade edildi. Eskil ilçesinde Karakol, Mezgitli, Göktömek mevkiinde bugün dolu yağışı sebebiyle çiftçilerimiz ciddi oranda zarar gördü. İlçe 2 hafta içerisinde ikinci kez doğal afete maruz kaldı. İYİ Parti Gençlik Kolları Başkanı Aybala Emekli yaptığı basın açıklamasında Aksaraylı gençlerin siyasetin içerisinde söz sahibi olmaya davet etti. İYİ Parti Gençlik Kolları Başkanı Aybala Emekli, İYİ Parti il binasında düzenlediği basın toplantısında ülkedeki eğitim düzeyini değerlendirerek genç işçi istihdamı hakkında açıklamalarda bulundu. Başkan Emekli bunun yanı sıra gençlere çağrıda bulunarak hangi partiden olursa olsun siyasette söz sahibi olmaları gerektiğini vurguladı. Meclisin yaş ortalaması ile örnek vererek gençlerin düşüncelerine sahip çıkması gerektiğini belirten Başkan Emekli, gençlere açık çağrımızdır dedi.
Değerli basın mensupları, saygıdeğer Aksaraylılar, kıymetli gençler. Tüm dünyayı tehdit eden ve birçok ülkede binlerce insanın ölümüne neden olan koronavirüs hayatımızı olumsuz etkilemektedir. Öncelikle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet ve iyileşen, hala mücadele eden vatandaşlarımıza Allah'ımızdan şifa diliyorum. Bu dönemde bizler için zor şartlar altında mücadele eden sağlık personellerimize teşekkürlerimi borç bilirim. Pandemi süreci içerisinde birçok gencimiz eğitiminden, birçok gencimiz ise ekmek teknesinden uzak kalmıştır. Ülkemizin yaşadığı bu zor günlerde her zamankinden daha birlik ve beraberliğe ihtiyacımız vardır. Kamuoyunda oluşturulan genç siyaset anlayışı tam da burada devreye girmektedir. Bu kapsamda hangi siyasi parti olursa olsun gençlerin siyasete yönelmesini ve siyaseti genç bir bakış açısıyla geliştirilmelidir. Gençlerin değer kattığı bir siyaset anlayışı ülkemizi aydınlık bir geleceğe, iyi günlere taşıyacaktır. Bugün bizler İYİ Parti Gençlik Kolları olarak siz kıymetli gençlere çağrıda bulunuyoruz. Evimiz, yurdumuz, aziz vatanımız, Türkiye'nin meclisinde, bürokrasinin olduğu her kürsüde biz gençler olmalıdır. Bir kez daha seslenmek istiyorum. Düşüncelerinizle özdeşleşen siyasi partiler sizin gibi genç üyelerini bekliyor. Sizlerden çağrımıza kulak vermenizi istiyor. Saygı, sevgi ve hürmetlerimle selamlıyorum.
Uzun yıllar çıraklık ve kalfalık yapan Aksaraylı iki kardeş şimdi kendi işletmelerinin sahibi oldu. Aksaray'da uzun yıllar başka yerlerde çalışan iki kardeş babalarının da desteğiyle köylerinden merkeze göç ederek öğrendikleri mesleklerini kendi kurdukları işletmelerinde sürdürüyorlar. Uzun yıllar mesleklerinin çıraklığını ve kalfalığını başkalarının yanında çalışarak yapan 25 yaşındaki Zahit Porsuklu ve kardeşi 21 yaşındaki Abdullah Porsuklu vatani görevlerini yaptıktan sonra babalarının da desteğiyle yaşadıkları Büyük Pörnekler köyünden merkeze göç ederek küçük bir lokanta açtılar. Çıraklığını ve kalfalığını yaptıkları mesleklerinin ustalığını ellerine alan genç kardeşler el birliği ile mesleklerini sürdürüyorlar. Başta babaları ve köylülerinin desteğiyle kısa zamanda Aksaray'a hitap eden gençler, imkanı olan gençlere kendi işlerini kurmalarını tavsiye ediyor.
Benim ismim Zahit Porsuklu. Ben 10 yıldır bu işi yapıyorum. Yani aşağı yukarı 8-10 yıl oldu. Ondan sonra kardeşimle birlikte bu işi yapmaya karar verdik. Onu da aynı aldım yanıma. Yani bir süre başkalarının yanında çalıştık. Ondan sonra böyle kendi iş yerimizi açmaya karar verdik. Sağ olsun çevremiz genişti. Yani elimizden tutan da oldu. Babam sağ olsun elinden geleni yaptı. İş yerimizi kendi ayaklarımız üstünde tutmamız için bir şeyler yaptı. Biz de 2,5 yıldır buradayız. Yani elimizden geldiğince kendi çevremize, esnaflarımıza, Aksaray'ımızın halkına elimizden geldiğince hizmetimizi yapmaya çalışıyoruz. Yani burada nasibimizi bekliyoruz yani. Rızkımız ne olursa onu akşama kadar bekliyoruz biz burada. Biz daha önce Büyük Pörnekler Köyü'nde kalıyorduk. Yani gelip gitmemiz sıkıntı oluyordu. Ben kardeşim ayrı yerdeydi, ben ayrı yerde. Yani başkasının işinde çalışıyorduk.
Sonra karar verdik yani babamız da bize destek oldu. Elimizden geldi, elimize tuttu yani bir iş yeri açtı bize sağ olsun. 2,5 yıldır biz de elimizden geldiğince gayret etmeye çalışıyoruz. Gelen müşteri yani elimizden geleni yapıyoruz, iyi karşılıyoruz. Yani güler yüzlü elimizden geldiğince o şekilde devam ediyoruz yani.
Aksaray Belediyesi 100 bin metrekare alan üzerine 5 megawattlık güneş enerjisi santrali kuruyor. Aksaray Belediyesi Bağlıköy Arıtma Tesisleri bölgesine 5 megawattlık güneş enerji santrali kurmak için çalışmalara başladı. Yenilenebilir enerji alanında yatırım hamlesi başlatan Aksaray Belediyesi daha önce kapalı salı pazarı çatısına güneş enerji santrali kurarak güneş enerjisinden elektrik üretmeye başlamıştı. Enerji alanında yatırım hamlesi başlatan Aksaray Belediyesi'nin yeni projesi Bağlıköy Arıtma Tesisi bölgesinde olacak. Bağlıköy Arıtma Tesisi bölgesinde kurulacak olan Güneş Enerji Santrali projesi 100 bin metrekare alanı kapsayacak. Aksaray Belediyesi'nin doğa dostu bu projesinde 320 wattlık 18.400 adet güneş paneli ve 77 adet invertör kullanılacak. Projenin tamamlanmasıyla yaklaşık 3500 konuta yetecek potansiyele sahip enerji elde edilecek. Elde edilen enerjinin bir kısmı arıtma tesisinde kullanılırken kalan enerji ekonomiye kazandırılacak. Belediye Başkanı Evren Dinçer, Aksaray Belediyesi'nin bu yenilikçi projesi hakkında bilgiler verdi. Başkan Dinçer, santrallerin devreye geçmesiyle birlikte elektrik üretiminin başlayacağını, tesisin kısa zaman içinde kendini amorti edeceğini duyurdu. Tüm dünyanın artık yenilenebilir enerji kaynaklarına yöneldiğini ve bu kaynaklardan birinin de güneş enerjisi olduğunu aktaran Başkan Dinçer, güneş enerjisinden elektrik elde etme ve yenilenebilir bir enerji kaynağı oluşturan noktasında Aksaray'ın önemli bir potansiyeli elinde bulundurduğunu açıkladı. Aksaray'da günlük ortalama güneşlenme süresinin baz alındığında tesisin kurulması için şehrimizin elverişli bir noktada bulunduğunu hatırlatan Başkan Dinçer, doğal enerji kaynakları arasında yer alan güneş enerjisinden çevreye hiçbir zararı olmadan elektrik enerjisi elde edilebiliyor. Gelecek nesillerin enerji ihtiyacını karşılamak ve çevreye verilen zararı en aza indirgeyebilmek için sürdürülebilir enerji kaynaklarına yönelmemiz gerekiyordu. Biz de yerel yönetimler olarak şehrimize bu tür kaynakları oluşturmak için Bağlıköy arıtma tesislerimizin bulunduğu bölgede çalışmalara başladık. Projemizin hayata geçmesiyle birlikte elde edeceğimiz enerjiyi arıtma tesisimizde kullanacağız. Kalan enerjiyi ekonomiye kazandıracağız. Şehrimize bir gelir kaynağını daha kazandırmış olacağız ifadelerini kullandı. Aksaray Spor Taraftarlar Derneği Başkanı ve 68 Gençlik Tribün Lideri Ahmet Kaya bir basın açıklaması yaptı.
Aksaray Spor Taraftarlar Derneği Başkanı ve 68 Gençlik Tribün Lideri Ahmet Kaya yaptığı basın açıklamasında ligin son 6 haftalık sürecinde sözün futbolculara kaldığını duyurdu. Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig 1. Grupta mücadele eden temsilcimiz Aksaray Belediyespor'un kalan 6 maçını değerlendiren Başkan Kaya, ligin bitimine kadar sözün futbolcularda olduğunu, taraftarın dualarla destek olacağını duyurdu. Başkan Kaya yaptığı açıklamada ligin ne şartlarda olursa olsun bitirilmesi gerektiğini vurgulayarak kendine iyi bakan ve hedefini belirleyen futbolcularımızla ligi nerede bitireceğimize karar vereceğiz. Söz artık bizlerde değil futbolculardadır. Bizler bekleyiş içerisindeyiz, dedi.
Valla gerek taraftar gerek takımlar genel yöneticileri olarak da bir an önce bu liglerin bir şekilde sonlanmasını istiyoruz. Tescillenme söz konusu değil ve lakin bu lig oynanacak. İyi veya kötü bir olay geldi başımıza. Bu olayı en küçük hasarlarla kapatmak istiyoruz. Burada futbolcularımıza çok büyük iş düşüyor. Çünkü seyircisiz, taraftarsız bir maçlara çıkacaklar. Futbola da bayağı uzun bir süre ara verildi. Bu arayı en iyi değerlendiren futbolcularımız, kendine en iyi bakan futbolcularımızın sayesinde ligi nerede bitireceğimize karar vereceğiz. Söz bizde değil, futbolcularda artık. Yani bekleyiş içerisindeyiz biz de. Bu ligin bitmesini istiyoruz. Şimdi futbolcuların sahaya çıkmaması gayet normal. Çünkü bu her şeyden önemli, önde gelen bir sağlık söz konusu. Yalnız seneye nasıl bir durumlarla karşılaşacağımız belli olmadığı için federasyon da gerekli tedbirleri alıp bu güce sahip bir federasyon yapımız var bizim. Bu gerekli önlemleri alıp bu süreci bir an önce atlatmamız lazım. Çünkü uzadıkça uzuyor, uzadıkça uzuyor. Bazı ülkelerde biliyorsunuz maçlar oynanmaya başladı. Bu hafta da Süper Lig oynanmaya başlıyor. Ben oynanacağını düşünüyorum. Oynayıp bir an önce bitirmeyi düşünüyoruz bu sezonu. Çünkü dediğimiz gibi seneye ne olup ne biteceği belli değil. Ama biz bu ligin oynanıp bitirilmesinden yanayız. Burada da en iyi şekilde tamamlayıp Allah kısmet ederse ikinci lig nasip olursa ikinci lige de çıkarsak mutlu bir şekilde sonlandırmış olacağız.
Şimdi hava durumuna bakalım.
Kısa bir reklam arasından sonra tekrar burada olacağız.
Prefabrik yapı sektörünün öncü markası Stilhaus'la ev sahibi olmak çok kolay. Pratik, ekonomik ve dayanıklı yapılar üreten Stilhaus, farklı kat seçeneklerinin yanı sıra istenilen metrekare ve renk seçenekleriyle sizleri hayallerinizdeki eve kısa bir süre içerisinde ulaştırıyor. Ve en ideal yapıları vizyon edinmiş olan Stilhaus, sizin güvenliğinizi ön planda tutuyor. Detaylı bilgi için 444 90 68 nolu kurumsal hattımızı arayabilirsiniz.
Bugünlük de bültenimizin sonuna geldik. Yarın tekrar yeni haberlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.